Herkese merhaba, bugün sizler ile NPM ortam değişkenleri hatasını çözeceğiz. Node.js yazılımı bilgisayarınızda yüklü ve CMD'de hala Node.js kodlarını kullanamıyorsanız bu işlem sorununuzu çözecektir. Öncelikle başlat menüsünü açın. Ardından arama kısmına çalıştır ya da Windows R kombinasyonu ile çalıştır penceresini açabiliriz. Çalıştır penceresi içine appdata yazarak tamam diyoruz. Burada NPM yazılımının kurulu olduğu klasörü buluyoruz ve bu klasör yolunu kopyalıyoruz. NPM yazılımının nerede kurulu olduğunu bilmiyorsanız eğer CMD programını yönetici olarak başlatarak npm help komutunu çalıştırın. Burada gördüğünüz üzere NPM yazılımının dosya yolu gözüküyor. Kopyalama işlemini buradan da gerçekleştirebilirsiniz. Ardından tekrar başlat menüsünü açıp arama kısmına sistem ortam değişkenleri programını aratın. Açılan pencereden ortam değişkenleri butonuna tıklayın. Hem kullanıcı hem de sistem kısmına göstereceğim şekilde değişiklikler yapacağız. Öncelikle path yazan kısmı seçiyoruz, ardından düzenle butonuna basıyoruz. Açılan pencerede çıkan yeni butonuna tıklayıp kopyaladığımız yolu buraya yapıştırıyoruz ve NPM programını kullanıcımıza da tanımlıyoruz. Bu işlemden sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Gördüğünüz üzere sorunumuz çözüldü. Umarım yardımcı olmuştur.